Dayısının gülü. Hoppudu hoppudu hoppudu. Babacığım. Babacığım çok geçmiş olsun. Allah bir daha yaşatmasın inşallah.
Sağ ol oğlum.
Kuzu baba.
Bunu görüyorum da nereden çıktı bu?
Ya sizin bundan da haberiniz yok tabii. Biz adaklık için gitmiştik. Orada gördüler, çok istediler. Biz de getirdik ama geri vereceğiz.
La havle ve la kuvvet. Gönderin bunu.
Tamam baba. Kim sevmez seni ya? Kim sevmez seni ya?
Abdullah Baba ayaklanmış Nilay.
Ayaklandığı gibi de Alev'e gitti.
Kardeşim adam ikinci baharını yaşıyor. Nasıl bir aşk bu anlamadım ya.
Vallahi ben de anlamadım ki.
Bu arada kuzuyu alın götürün de daha istemiyor.
Nasıl ya? Ya bizim kuzumuzdan ne istiyor? E gitsin hamile sevgilisiyle uğraşsın.
Şş, Nilay kurban olayım bak arıza çıkartma. İncecik bir buz üstündeyiz. Her taraf çatırdıyor yapma.
Zülkar, bu böyle olmayacak. Ben artık böyle yalan söylemekten, kıvırmaktan gına geldi. Mustafa'yı karşıma alacağım ve altınların gittiğini söyleyeceğim.
Nasıl ya?
Vallahi de billahi de bunu aldım. Fenomen işi de olmadı. İyice borca battık.
Vallahi Nilay bak haklısın da sen böyle şimdi hep yalanlar üzerine bir hikaye kurduğumuzdan doğruları söyleyince benim bünyem kaldırmadı.
Ay, vallahi ben çok bahtsızım. Bu olaydan sonra onu anladım.
O nereden çıktı ya?
Yok, öyle. Hayat bana nazik davranmadı.
Şarkı söz değil mi bu ya?
Hı, bu durumda oyun havası dinleyecek halim yok herhalde Zülkar.
Tamam oyun havası dinleme de arabeske de çok bağlama Nilay. Sakin ol, arıza çıkartma kurban olayım.